Ok yönünde hareket eden bir kamyon kasasının tavanına iple bağlanmış M kütleli cisim kamyonun ivmeli hareketiyle şekildeki gibi düşeyle alfa açısı yapacak şekilde konumlanıyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Cismin eylemsizlikten dolayı arabaya göre konumu değişmiştir. Evet, araba içerisinde yolculuk ederken araba ani frene basıp belli bir ivmeyle yavaşladığında öne doğru savruluruz. Aynen o şekilde M kütleli cisim kamyonun yavaşlamasıyla eylemsizlikten dolayı bulunduğu konumu korumak istemesinden dolayı öne doğru savrulur. Birinci ifade doğru. 2. Kamyon yavaşlamıştır. Evet. A ivmesiyle kamyon yavaşlamıştır. İkinci ifade doğru. 3. Alfa açısı cismin M kütlesinden bağımsızdır. Bakalım. Cisim MA etkisiyle savrulur. Burada alfa açısı tanjant alfa MA bölü MG'ye eşittir. Kütleler birbirini götüreceği için tanjant alfa A bölü G'ye eşit olacaktır. Yani M kütlesinden bağımsızdır. Üçüncü ifade de yine doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir.